Gonca, sende bir şey var.
Yok bir şey.
Var var. Hani biz birbirimize yarenlik edecektik?
Şimdi bunca derdin arasında bir de ben başını şişirmeyeyim Holafira.
Ne olursun anlat. Hem ben de biraz olsun başka bir şeyler düşünmek istiyorum. Alaaddin Bey'le ilgili mi? Benden sır çıkmaz.
Hı hı. Alaaddin bana açıldı.
Çok sevindim Gonca.
Ama ben bir cevap veremedim. Kafam çok karışık Holafira.
Doğru. Sizinle aileleriniz.
Öyle. İmkansız. Öyle diyecektin değil mi? Söylesene. İmkansız zorlamanın bir anlamı var mı Holafira?
İnan ben de bilmiyorum Gonca. Ben de kendime her gün bunu soruyorum. Senin yüreğin ne diyor?
Yüreğim, Alaaddin aklının cengini yendiyse sen de yenersin diyor. Ben Alaaddin'i seviyorum. Hem de çok seviyorum.
O zaman git konuş Gonca. Aşkın için savaş.
Öyle mi dersin? Sen? Sen peki? Orhan Bey seni çok sever.
Benden Müslüman olmamı istedi. Müslüman olursam ailesi evlenmemize izin verirmiş.
Sen ne düşünüyorsun peki?
Bilmiyorum Gonca. Bilmiyorum.
Gonca Hatun! Gonca Hatun! Gonca Hatun!
Geldi.
Gonca Hatun! Seni çok özledim Gonca Hatun.
Ben de seni çok özledim Gazel.
Gonca Hatun. Pazarın arkasında ağaçlıkta seni bekleyen biri varmış.